Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Nisan ayı için niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik seviliyor, isteniyor, o yüzden niyet dilekle devam ediyoruz. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi. Dilerim ki gönlünüzden geçen şeyler her neyse hepsi gerçekleşsin sevgili yaylar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi söylemek isterim. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili yay burçları. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili yaylar. Evet, şimdi fincanınıza gelecek olursak Nisan ayı niyet dilek niyetiyle kapattım. Elbette gördüklerimi de bu konu başlığı üzerine değerlendireceğimi söylemek isterim. Ve en dikkatimi çeken şeyle başlayacağım ki sabretmekte zorlandığınız bir şey var. Bakın, bu birinin sabrınızı zorlamasından bahsetmiyorum ama. Yani belki bir yere gideceksiniz, artık hani böyle onunla ilgili sabırsızlanıyorsunuz. Belki bir şey alacaksınız, onunla ilgili böyle bir sabırsızlanıyorsunuz. Yani bir sabırsızlandığınız bir durum var. Belki biriyle buluşacaksınız, onunla ilgili sabırsızlanıyorsunuz. Böyle bir durum var hayatınızda şu anda hali hazırda. Bu neyse belli ki sizi heyecanlandıran bir şey. Belli ki <laughs> sabırsızlanıyorsunuz o durumla alakalı. Ama güzel olan şey şu ki neyse bu gerçekleştiriyorsunuz. Neyse bu hayaliniz, isteğiniz, sizi heyecanlandıran, sabrınızı zorlayan, bir an önce yapmak istediğiniz şey Nisan ayında Allah'ın izniyle yapıyorsunuz, yerine getiriyorsunuz, gerçekleştiriyorsunuz. Yani niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse, böyle bir konu üzerine ise gözünüz aydın diyebilirim sevgili yay burçları. Bunun yanı sıra bakın burada zaten şahlanan bir at var ki bu bize başlı başına niyetinizin, dileğinizin her neyse Allah'ın izniyle zaten olacağını söylüyor ve gösteriyor. Üzerine aslında çok da yorum yapmaya gerek yok. Atınız artık şahlanmış. İstediğiniz, niyet ettiğiniz, dilediğiniz şey size Allah'ın izniyle yine Nisan ayında sunuluyor sevgili yaylar. Bu anlamda da gerçekten şanslı olan kişilerden olacaksınız sanırım. Yani Nisan ayında maddi, manevi, gönül işi, iş, para, istediğiniz şeyle alakalı güzel sonuçlar alacağınızı söylüyor bize burada fincanımız. Hayırlısı olsun hakkınızda. İstediğiniz şey her neyse tez zamanda sizin olsun inşallah. Ayrıca bakın, gönül ilişkinizde bir problem yaşıyorsanız şu anda, yani evliyseniz eşle, sevgilinizle, flörtünüzle sıkıntılı bir süreçten geçiyorsanız, belki yakın geçmişte böyle bir tartıştıysanız veya bir konuda inatlaşıyorsanız veya işte bazı konularda ters düştüyseniz, yani gönül işinizle alakalı bir problem yaşıyorsanız bu problem de çözülür. Yine Nisan ayında, hatta ilk haftasından sonra, çok da uzamaz, böyle ikinci yarısına falan kalmaz. İlk haftasından sonra partnerle olan, eşle olan, sevgili, flört, artık hayatınızdaki pozisyonu her neyse durumları düzeltirsiniz ve bir şekilde uzlaşırsınız artık. İnatsa bu inat çözülür vesaire vesaire ama sonuç olarak uzlaşırsınız diyebilirim sevgili yay burçları. Yazılar var burada, mesajlar var. Böyle birinden bir mesaj bekliyorsanız, önemli bir yerden bir mail bekliyorsanız, önemli bir yerden bir yazı bekliyorsanız, örneğin mahkeme işiniz olur, bir temiz kağıdı bekliyor olabilirsiniz. Kazandığınıza dair bir kağıt bekliyor olabilirsiniz. Sağlıkla ilgili bir rapor, hayırlı, olumlu bir rapor bekliyor olabilirsiniz. Yani yazıyla alakalı beklediğiniz bir şey varsa ve niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse, belki bir yere iş başvurusunda bulundunuz, oradan bir dönüş bekliyorsunuz mail yoluyla gibi. Bu yazı da sizin elinize ulaşır. Yani Nisan ayında o beklediğiniz yazı da size gelir. Belki eski eşten, <laughs> eski sevgiliden bir özür mesajı bekliyorsunuz. Yani daha böyle küçük de düşünebiliriz tabii ki. Ya da hayatınızdaki insandan bir sürpriz <laughs> mesajı bekliyorsunuz. Her neyse bu beklediğiniz yazı yine Nisan ayında size gelir gibi görünüyor sevgili yay burçları. Bu da çok güzel çıkmış diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi yine bunun genel bir fal olduğunda sizlere hatırlatmak isterim. Genel fallarda ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili yaylar. Örneğin ben Yengeç burcuyum fakat yükselen burcum yay. O yüzden bu açılım benim için de çok önemli. Evet, şimdi artık tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Yine önüme alıyorum ki daha iyi yorumlayabileyim. Şimdi sevgili yaylar, Çocuğunuz varsa, ebeveynseniz ya da kendinizden küçük kardeş de olabilir bu, bilemedim şu anda ama çocuğunuzla alakalı ya da kardeşinizle, kendinizden küçük olan kardeşinizle alakalı güzel gelişmeler olacak Nisan ayında. Yani çocukların işte özel hayatları, sınavları, okul hayatı varsa bir spor hayatı vesaire vesaire güzel olumlu gelişmeler olur. Hatta niyetiniz, dileğiniz kendinizden ziyade evlatlarınız üzerine ise inşallah güzel şeyler yaşayacaksınız evlatlardan yana. Ya da dediğim gibi kendinizden küçük kardeşiniz için böyle bir istekte, bir dilekte, bir niyette bulunduysanız bununla alakalı da güzel şeyler yaşarsınız Nisan ayında Allah'ın izniyle. Bunun yanı sıra hane içinde bazı anlaşmazlıklar var gibi. Yani her kimle yaşıyorsanız, anneyle, babayla, kardeşle, eşle, evlatla bilemiyorum ama bazı ufak tefek anlaşmazlıklar var gibi. Şimdi özellikle niyetiniz, dileğiniz bu hane içindeki anlaşmazlıklar çözülsün ve benim dediğim olsunsa. Yani örneğin bir şey alınacak eve, bir taraf alalım diyor, bir taraf almayalım diyor. Ya da hani evle alakalı bir karar verilecek. Biri yapalım diyor, biri yapmayalım diyor. Şimdi bu tabii ki genel bir fal olduğu için ben genelliyorum. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Şimdi sizin tarafınız neyse, yani siz ne istiyorsanız, hangi konuda hane bireyleriyle anlaşmazlık yaşıyorsanız, hangi konuda isteğinizin olması için bir psikolojik savaşa girdiyseniz kazanırsınız, onu da söyleyeyim. Yani örneğin alalım dediğiniz şey karşı tarafı almayalım diyorsa bile sonuçta sizin dediğiniz olur, alınır gibi. Yani örnek veriyorum bir şeyi almayı ben şu anda. Belki bir yere gitmek, belki bambaşka bir şey, belki evde tadilat, tamirat bilemiyorum. Ama böyle hane içinde bölündüğünüz konuda, ters düştüğünüz konuda sizin istediğiniz olacak gibi görünüyor sevgili yay burçları. Ve bakın bir uçan balon var burada. Yani şimdi bu bana her zaman kahve falında şunu hatırlatır. Yani istek, niyet, dilek falında örneğin özellikle bunun çıkması. Hayallerin imkansız olmadığını, isteklerinizin olası şeyler olduğunu, mümkün şeyler olduğunu söyler. Yani sizin niyetiniz, isteğiniz, dileğiniz her neyse zaten Nisan değilse Mayıs, Mayıs değilse Haziran Allah'ın izniyle olacak. Bunu bana anımsatıyor açıkçası. Bunu bana hissettiriyor. Sonuç olarak güzel bir süreç niyetlerinizle, dileklerinizle alakalı sizi bekliyor. Her neyse niyetiniz, dileğiniz sevgili yaylar diyerek Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı ve siz sevgili yaylar için karıştırmaya başladım. Bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecekler ki bu kartların enerjisine %100 güvendiğimi hep söylüyorum. Lütfen siz de şöyle bir arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve o güzel enerjinizi kartlarıma yansıtın. Yükselen burcu yay olan biri olarak sizler için kartlarımı karıştırıyorum ve içimden gelen kartı çekmiş bulunuyorum efendim. Elbette kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik de bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen reelde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ve tabii ki belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hatta abone olduktan sonra lütfen bildirimleri aktif hale getirmeyi de ihmal etmeyin ki hem böyle videolardan hemen haberdar olun hem de ara ara yaptığımız canlı yayınları kaçırmayın sevgili yaylar. Çok güzel bir kart geldi. Coşkuyla atla. Gerisi gelecek diyor size melekler. Bu bir kutlama kartıdır efendim. Kutlamaya dair şeyler olacağını söyler hayatınızda. Niyetlerinizle, dileklerinizle alakalı inşallah kutlamalar yapacaksınız. Güzel günler sizi bekliyor. Çok beğendim. Eminim ki sizler de beğenmişsinizdir. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.